Hatta Selim Reis'i de alacağız kanka. Helikopterden helikopter atlıyormuş o önceden. Şarjör değiştiriyormuş.
Oo.
Az kaldı.
Hadi bakalım görelim.
Abi az önce rüyamda seninle şeye... Tövbe estağfurullah oğlum, böyle şeyler yazmayın lan. Rüyada gördüyseniz rüyada kalsın.
Gel. Çok harika bir gelişti gerçekten. Aynı benim cinsel ilişkilerim gibi hızlıydı.
Benzinin bittiği yere bakar mısın? Tabi malum ülkemizde benzin biraz pahalı. Biz de koyamadık arkadaşlar. Yani ben hep elli liralık alıyorum ama hiçbir şey fark etmiyor.
Aha! Lan bana mı lan? Ah be, buradayım burada. Buradayım birader. <laughs> Şu harekete bayılıyorum ya.
Tamam mı?
Baba yarıştıralım mı babacım? Gel, bakayım.
gel Bakalım. Gel hadi hadi gel hadi gel.
Oyun bozanlık var mı?
<laughs> Biz geçeriz. İt it arkadan.
Oyun bozanlık var mı?
Var var.
Geçeceğini. Şimdi köprüyü...
Lan hayır hayır yok. <laughs> Lan teker gidiyor.
Köprüyü kazanan kazanıyor mu şimdi?
Aa!
Bir dakika. Ananı ama.
Bekliyor, bekle. Gidemezsin ya. O kadar kritik kurtarış yaptın. Arkadaşlar tut lan.
Tut lan. Allah.
Var ya, seni hemen çağırıyoruz. Böyle bir şey yok ya. Ahmetciğim beni lafa tutuyorsun kankacığım. Bak burada kaldıramadık ya.
Abi bu arabayı kim böyle koymuş Allah aşkına ya. Allahu Ekber. Biz de hileli geldik. Arkadaşlar bu girişi kimse yapmaz. Yürüyün.
Ben kaptan pilotunuz Barış Bura ve uçuş ekibiyle birlikte yeni bir maceraya, yeni bir kilovuna yelken açıyoruz.
Döneceğim gel. Ümit sen beni çok çok uğraştırdın Ümit. Ümit. Bir ümidim vardı, o da kırıldı. <laughs> Dayanamıyorum böyle şakalar yapmak için olunca. Güzel bir şey vardır diye ümit ettim ve varmış. <laughs> Sabaha kadar devam edebilirim.
Elbet bir güne nickini değiştiriyorum. Belki bir gün olsun o. <laughs>
Aman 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 haldan düştüm yar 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 yar.
Diyaframını çok güzel kullandın.
Sağ olun, sağ olun.
Hadi bakayım. Gel kanka bana.
O nasıl bir uçuştur ya.
Hah, Neler oluyor ya?
Helal olsun.
Ama böyle de bitirmezsin ya. Arkadaşlar tepede de adam varmış ya.
Var. Ne ne bize hedi lan? Ha tamam. Teşekkür et diyor da. <laughs>
Buralarda füzeleşmeler, sıkışmalar var arkadaşlar. Biliyorsunuz sıkış olunca ben direkt orada olurum. Ama bana sıkışmayın. Kendi aranızda sıkışsın. Gördüm sizi.
Bu ne ya? Lan mermi değmedi ki, sıyırdı sıyırdı. Mermi sıyırdı, adam psikolojik olarak gitti.
Abi şaka gibi ya oyun. Çok he- heyecanlı bir oyundu lan.
İki takım varmış. Tam kaçını vurdun?
Abi bir adam mı vurdu?
Loot yapmıyoruz.
Sabahtır aksiyon yaratıyor lan.
Kaç kilim var ya?
beş kilim var kanka.
Olur mu ya? beş bende iki sende. Hadi bak.
O, o biraz ters olmadı mı kanka?
Oldu oldu kankacığım, sen rahat ol.
Bak şu hileymiş gibi geliyor bana ha. Bak bak tipe bakar mısın? Tam hile değil mi abi bu? O da normal zıplıyor. Jump jump, sen de jump. Jump, zıpla zıpla. Şşt, zıpla lan.
O roket nasıl öyle gitti lan, dur. Hadi hadi hadi. Oy! Arkamdan mı birisi? Ha, onlar sıkmış. Allah'ım ya Rabbim, neler yapıyorsun Erdem?
Şu an Deniz Bey'in hesabı var.
Efendim o hesabı adını falan değişmeyin.
Yok yok beyefendiciğim, adını falan ne değişeceğim.
E o zaman hızlıca grup kodu söylüyorum, gelin.
Ee, beni de ekleyin de.
Bir bozsana.
Ya hayır, Tugay Bey ekli değil.
Adını değiştirdi. Büyük ihtimal yere yattı o çatıda.
Olabilir. Bak şimdi ona bir Hacı Bekir atıyorum. Kankacığım iyi izle. Güzel.
Süpersin. <laughs> Helal olsun be.
Çok tatlı değil mi ya?
Çok komik.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve esselamun aleyküm ve rahmetullah. My Arab brothers. What the f are you talking about ya?
Azmede azmede öldürmeye çalışacağım. Merhaba, merhaba. Kör oldum. Evet, bundan vazgeçiyorum. Arkadaşlar bakın. Hayatta bazı şeyler vardır. Olmuyorsa zorlamamak lazım. Yani hayat felsefem tamamen bu benim. Hoş geldin boncuk. Kafasız, bunlar nasıl nickler? Bunlar nasıl nickler? Boncuk kafasız. Senin nickine seninki normalmiş Soner'cim. Bunlarla bir daha takılma gerçekten. Böyle nick ben hayatımda görmedim. Boncuk kafasız. Kafasız boncuk deseydiniz daha çok manalı olurdu şu anda. Şaşır, şaş, çok şaşkınım.
İşte oğlum bundan bahsediyorum arkadaş, bundan bahsediyorum. Bak bir takımı yok ettim sadece bir mermide. Bu davarlar ay helikopter alak, ay gezek. Ama bilmiyorlar ki Tugay Gök bazukayı yağlamış bir vaziyette bekliyor onları.
Karıştı.
Ananı s- iki x'i bulan baretçiden korkun kardeş.
Siz bana akıl oyun gördüm seni. Siz bana akıl oyunları mı yapacaksınız o yok aklınızda sizin he? Kimle oynadığınız farkında mısınız oğlum siz? <laughs> Sen sen ya sen diğeri uzaktan sıkacağım ben, ben ona bakar ya da <laughs> ya oğlum ya komik komik hareketler var orada beni güldürüyorsunuz ya. Hiç abi şeyimi daha atamadım, dakika on beş oldu.
Bende görüş yok. Benim bir karcağı, benim bu karıya kar...
Bizde korku olur mu lan hileden hurdadan he? Biz senin gibileri mezara gömdük. Sende hile varsa bizde de bilek var ha. Hadi bakayım.
Bilemedim sana daha nasıl yaranacağım. Aşkımdan şüphen mi var? Beni bile bile aldatsan da unut.
Bak. Ya oğlum senin derdin ne ya? Senin derdin ne ya? Başıma bela mısın oğlum sen ya? Yürü git başka yerde sür. Yemin ederim keserim topunuzu ha, başka yerde sürün helikopterinizle.
Lay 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 lay
Oğlum sen Türk müsün? Sen Türk müsün?
Vadar vadar.
Ben ne saçmalıyorum Emirates uçağında adam Türk müsün diyorum. Arap Mobile'e girmişim Türk mü diye adam arıyorum ya.
Bak sen Allah senin. E e ne? O ne lan? Adam nereye nece oldu? Oğlum saçım nasıl bir hal almış? Adam nereye kayboldu arkadaşlar?
Ne yapalım hayvan?
Merhabalar. Siz bana mı geldiniz? Oha! Kaç kişisiniz lan siz? Ay! İkisi gitti. Üçü gitti, bir kişi. Canı çok az. Cihat. Yani gerçekten arkadaşlar şu sol tarafa baktığım zaman cihat denince benim de aklıma böyle erotik şeyler geliyor.
Cihat deyince aklınıza ne geliyor?
Erotik. Erotik aklımıza geliyor. Başka bir şey gelmiyor.
Cihat deyince.
Ama ölmedi galiba o.
Aynen, yok yok ölmedi, yakın. Lan Azrail ya. Azrail kaçıyor kanka.
<laughs>
Birimiz mezarcı, birimiz Azrail.
Vallahi bu sefer Azrail'in canını biz aldık.
Aynen.
Bir şey oluyor bana. Patlarsam sizi patlatırım. Ne oldu lan? Ata ne oldu oğlum?
Ana puh, ağzıma kelebek girdi. Puh. Oğlum kelebek ne yapan?
Abi içeride mi bilmiyorum ama. Ben de aldım atavayna.
Ben de daldım, adam sıkar. Lan vur adama, vur vur.
O ne? Oo güzeldi bu. <laughs> Ben daha
Gökhan, Gökhan hayatının şokunu yaşadı bu arada. <laughs> Adam dibimizde sıkar bize. Hile bu. Ananızı avradınızı. Ya ama artık yeter be. Lan oğlum sıkılmadınız mı hile kullanmaktan şerefsizler ya. Ya.